Arkadaşlar, ilk videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Filipin sünneti olan tuli sa pukpok şey yapacağız. Öncelikle nasıl olur, nasıl şey yapar onu şey yapacağız. Ee, bu sünnet bin dokuz yüz altmışlardan kalma, Filipinlerin eski şeyi günümüze kadar geldi. Ve aletlerine sıra sıra bakalım. Bu alet e, pipiyi için kullanılan bir şey. Anlayacağız hepsini. Şimdi ilk öncelikle şey nasıl olur, nasıl şey yapar? Şimdi, e, şimdi Chrome'a giriyoruz. Chrome'da benim indirdiğim bir foto vardı. Ona bakacağız. Tamam, hemen inmemiş. Tamam, onu hemen, ha, bu foto. Tam ya da şundan da olabilir, aynı şey. Evet. Öncelikle şey yapar. Ee, bir tane sopa olur. Bu sopa. Bu sopayı e, derinin içine sokarlar. Ondan sonra bir öbür bir sopa yardımı ve e, ustura ya da bıçakla bu bölümü iki üç kere darbe şey yaparlar. Pipi ikiye ayrılır. E, bu sistemde bir tane daha sistem var. Bunda e, bir tane bıçak koyulur. Bu bıçağı bambuyla şey yapılır. Bambuyla iki üç kere şey yapılır. İki, pipi ikiye ayrılana kadar şey yapılır. Bu yöntem direkt bıçak. Ve bu yöntem değilse bu yöntemde direkt bir tane Hindistan cevizi vardır. Bu Hindistan cevizi deliklidir. Bu Hindistan cevizi derin, o delikten sokulur. Ondan sonra bıçakla bu deriyi şey yapılır. Bunu da tutmasını isterler. Eğer şey yaparsa yamukluk gibi şeyler de bulaşabilir. Ee, bu sünnette önemli olan şeylerden birisi şu. Çocuğun yaşı dokuz on üç olması lazım.
Ki, e, bir de Filipinler özel bir öncesinde denize sokuyorlar. E, bu onların daha çok şey olmasına sebep oluyor. E, yumuşak, derini yumuşatmasına sebep oluyor. E, sünnet sonrasında bypass yaprağı şey yapıyorlar. Bunu da iyileştirici olarak şey yapıyorlar. E, bir tane video var ama onu şu anda gösteremiyorum. E, ama isterseniz isterseniz e, aşağı link bırakırım. O linkten şey yaparsınız. Tabi isterseniz, zorunluluk yok. Ee, olay tam da bu. İsterseniz tabi bu da bu siteden de şey yapabilirsiniz. Bu sitede de başka güzel bilgiler var. Yani olay bu. Ee, evet, yeni kanal olduğumuz için abone ve şey olmayı unutmayın. Yani abone oldum. Abone olayını unutmayalım. Daha yeni kurulduk. Bundan sonra hangi sünneti istediğinize de şey yapın. İki tane şey bırakacağım. Ee, Fas, Fas ve e, Endonezya şey yapacağız. İkisinden birisi, onu onları bırakacağım. Hangisini daha çok beğeni atarsanız sonuç o olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.